Oyuncak gibi pompalı tüfeği kullananlar, uluslararası mafyalar, mafya hesaplaşmaları sokaklarımızda gerçekleşiyor artık. Uluslararası suç çeteleri, uyuşturucu baronları Türkiye'de cirit atıyor. Sınırdaki mayınlar temizlenirken sokaklar mayın tarlasına döndü. Türk polisi yakalar, Türk adaleti salar. 26 kez yakalanmış, 26 kez salınmış. Suçlular dışarıda serbest, bizse tesadüfen yaşamaya mahkumuz.
Ben uyumam gece, bu ülke dar. Doğruyu arıyor beynim, sikiyim sizin yönetiminizi. Beni tanı, beni tanıt göster. Her harfim barut, her dizem alem. Kural koyan bol ama kurala uyan yok. Her gün çıkıyor yeni bir masal. Yalan dolu torba torba. Para için ataya söven mi dersin? Para için her haltı yapan mı dersin? Güzelim ülkemi mahvettiler. Sözde herkes halk için çabalıyor. Ama nedense kimse halkı görmüyor. Nasıl geçinsin askeri ücretle bu insanlar? 17'yim ama mutlu değilim. Kaçmak istiyorum bu ülkeden. Vatanıma bağlıyken gençliğe hitap ede ey Türk gençliği diyor. Ama bu sıralar kimse gençleri sikine takmıyor. Burası Türkiye, burada adalet sadece bir yazı. Halk yine ezilir, halk yine sakız gibi çiğnenir. Ama kral Arabistan'la çocuğun elini öper. Döndürün kamerayı bana, bitirelim bu oyunu. Perde karanlık, temeraydan kaydı. Emek veren olur hiç, dayısı olan yapar tapelli. Dostum burası Türkiye, torpilin yoksa sen bir hiçsin. Ekmek yok ama vergi burada tam alınır. Alın hadi nefes alma vergisi. Hak yok ama hak var gibi gösterilir. Beni dinle, dertle büyüdüm. Söyle bana atam, sen bu ülkeyi bugünler için mi kurdun? Kafam duman, elim duman, kafam boğar. Gökyüzü gri, tabak batar. Yazıyorum da hem özcü hem gözcü. Bu hayat sıkıcı, bu ülke boğuyor gençleri.